Merhabalar, bugün Vadi Park sitesindeyiz. Ee, Vadi Park sitesinde Sönmez ailesi konuğumuz. Sönmez ailesi bir yıldır yaklaşık bu sitede oturuyorlar.
Evet.
Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
İsmim İbrahim Sönmez. Eee, yirmi altı yaşındayım. Ailemle kalıyorum. Eee, sağlık çalışanıyım. Aslen Kahramanmaraşlıyım. Kayseri'de doğup büyüdüm ben.
Hı hı. İ B F ile nasıl tanıştınız?
Eee, İ B F ile, eee, ben çok, eee, yer gezdim. Firma gezdim. Eee, ama buranın işçiliği olsun, kalitesi olsun. Eee, Yakup Bey'le görüştük. Sağ olsun kendisi çok yardımcı oldu.
Hı hı.
Yani öylelikle bir vesileyle geldik.
Burayı neden tercih ettiniz?
Eee, burayı tercih etmemin sebeplerinden birisi, eee, manzarası güzel. Eee, peyzaj alanı olsun, çocuk oyun alanı, toplantı salonları, eee, ve benzeri şeyler. Evin iç yapısı güzel. Yani, eee, vestiyerimiz var, iç dolaplarımız, giyinme odamız. Eee, yani güzel bir ev, projeler güzel. Sevdik, beğendik ve aldık.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederiz.
Maviş Hanım, siz evi ararken hangi kriterleri arıyordunuz?
Yatak odasının çok önemli olmasını, dolaplarının düzenli şekilde olmasını, o şekilde var. Yani ev düzenli olduğunu için.
Beğendiniz projemizi.
Evet, beğendik.
üç artı birdi değil mi?
üç artı bir olarak geçiyor.
Aha.
Balkonumuz zaten çok büyük. Yani en büyük avantajlarımızdan biri balkondur.
Evet. Hı. Güvenilirliği nasıl sağladınız?
Bizim arkadaşlarımız vardı. Onlar evlere bakmıştı. Ee, almayı düşündü. Alan kişiler de var tabii. Ee, onlar vesile oldu diyelim. Öyle aldık. Gezdik, dolaştık. Yakup Bey'le görüştüm.
Hı hı.
İşte, e, en büyük ön-, öncümüz odur. İsmet Bey, Yakup Bey'dir.
Evet. Ödeme konusunda kişiye özel ödeme imkanlarıyla size yardımcı oldular mı?
Tabii ki ödeme konusunda, e, bizi yıpratmadı, yormadılar sağ olsunlar. E, belli bir peşinatla, diğerlerini taksit imkanıyla aldık. Yani rahatlıkla alınabilir. Kira derdiniz olmuyor. Bir ev sahibi oluyorsunuz böylelikle.
Çok güzel. Siz aldıktan sonra yatırımınızın değerlendiğini düşünüyor musunuz? Yani bir yıl içinde kıyaslayabilir misiniz?
Tabii ki düşünüyorum. Çünkü, e, evin gerçekten oturma alanı olsun, malzeme kalitesi bakımından, işçilik kalitesi bakımından, e, bir de yer olarak çok güzel olduğu için tabii ki değerlendi.
Evet.
Yani diğerler, diğer yerlere göre daha iyi.
E, bizi tavsiye eder misiniz peki başkalarına?
Tabii ki ederiz, e, tavsiye.
Ediyoruz da zaten.
Çalıştığımız yerdeki kişiler ev arayanlara öneriyoruz tabii ki.
Öneriyoruz.
Geziyorlar, e, örnek daireler geziyorlar. Onlar da düşünüyorlar tabii ki.
Gülerek oturun, hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ettik.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.